Merhaba sevgili dostlar, hepinize esenlik olsun. Bugünkü konumuzun başlığı Tanrı ağlar mı? Rabbimiz ağlar mı? Belki olur mu öyle şey falan diyeceksiniz bu başlığı duyduğunuzda. Kutsal yazılardan bugün bakacağız ve elimizden geldiğince İsa Mesih'in, Rabbimiz ve kurtarıcımız İsa Mesih'in niye ağladığını, niye ağlama ihtiyacı duyduğunu, niçin ağladığını bakmaya çalışacağız. Sevgili kardeşlerim, bugünkü peki bakacağımız bölüm neresi? Luka on dokuzuncu bölümden kırk birinci ayetten bakacağız. İsa Mesih'in Kudüs'e girerken ya da Yeruşalim'e girerken ağlamasının sebebini. Bu yaşam değiştiren ayetler konusuna geçmeden önce, bu bölümü okumadan önce tekrar hatırlatmak istiyoruz ki siz sevgili dostlarımıza, YouTube'da Kanal Hayatımızın sayfasına abone olmayı, beğeni bırakmayı, sorularınızı ve yorumlarınızı bırakmayı, artı eksi eleştirinizi bize iletmeyi unutmamanızı da sevgiyle rica ederek saygıyla hatırlatıyoruz. Ve bugünkü kısa birkaç ayetin özüne direkt laf uzatmadan geçiyorum. Dediğim gibi Luka on dokuz kırk birden şöyle okuyoruz. İsa Yeruşalim'e yani Kudüs'e yaklaşıp kenti görünce ne diyor? Ağladı. Kenti görünce ağladı. Keşke esenliğe giden yolu bilseydin. Neye? Kudüs için, Yeruşalim için. Taşına, toprağına, dağına, zeytin ağacına, e, evine mi? Hayır. Orada yaşayan insanlar için, orada yaşayan insanlar için İsa Mesih kederlendi, üzüldü ve bunun sonucunda ağladı sevgili kardeşlerim. İncil'in birçok bölümünde görebiliyoruz. Örneğin Yuhanna on birde yanlış hatırlamıyorsam belki otuz beşinci ayette Lazar'ı diriltmeye giderken İsa Mesih Lazar'ın dört gündür ölü olduğunu duyunca da biliyordu zaten. Bu hastalık Tanrı oğlunun adının yüceltilmesiyle, övülmesiyle sonuçlanacak demişti. Kardeşimiz Lazar uyudu demişti, aslında ölmüştü. Ama İsa ne yapacağını, babanın nasıl adını yücelteceğini bildiği için mezara yaklaşırken onu nereye koydunuz diye sorduğunda İsa ağladı. Ve dediler ki Yahudiler, bak onu ne kadar seviyormuş. Çünkü Lazar için ağladı. Evet, Lazar'la bir samimiyeti vardı. Marta ile Meryem'le, kardeşlerle, üç kardeşle bir samimiyeti vardı. Tanışıklığı vardı İsa Mesih'in. Ama İsa'nın ağladığı şey, Marta, Meryem, tüh tüh kardeşimiz, abimiz öldü, erkek kardeşimiz öldü ağlaması değildi. İsa'nın ağladığı şey, ölümlü yaratılmayan insanlığın ölmeye mahkum edilmiş olmasını, Ölümün insanlığı yakalayıp bir gün son nefesini almış olmasına kızıyordu, kederleniyordu ve ağlıyordu. Bu yüzden Kudüs'e yaklaşırken bu Luka on dokuz kırk birde okuduğumuz gibi ağladı. Niye? Çünkü bir başka bölümde sanırım yanlış hatırlamıyorsam Matta'da İsa dedi ki yine aynı şekilde kaç kez kaç kez sizi kurtarmak istedim. Bir tavuğun civcivlerini kanatları altına alması, almak istemesi gibi sizi ey Kudüs kaç kez kurtarmak istedim. Kaç kez peygamberler gönderdim ama hepsini, çoğunu, hepsini hatta öldürdünüz, kıydınız ve dinlemediniz. Gazaba geldiğimde ant içtiğim gibi siz asla huzur diyarıma girmeyeceksiniz. İsa bunun için yine ağladı. Neden? Çünkü itaat etmiyorlardı. Boynu kalın bir kavimdi İsrailoğulları. Her zaman Tanrı'nın sözüne, eski ayete bakarsanız, özellikle Yeremya'ya, Ezekiel'e bakarsanız Tanrı'nın nasıl İsrailoğullarına, nasıl Yahudilere, çölde kırk yıl boyunca Musa ve Harun önderliğinde, özellikle Musa önder gezerken onları nasıl yargıladığını göreceksiniz. Çünkü imanla, itaatle yola devam etmediler. Tanrı'nın sözlerini küçümsediler. Gönderilen peygamberleri ve kutsal yazıları küçümsediler ve dinlemediler, dinlemek istemediler. En sonunda da adil olanı, yaşam önderini Romalılara teslim edip çarmıha göndererek, yani katledip öldürerek Tanrı'nın oğlu İsa Mesih'i de reddettiler ve yargı üzerlerinde kaldı. Bu yüzden İsa Mesih açık ve net bir şekilde bu kederle, bu üzüntüyle, bu ızdırapla değerli kardeşlerim ağlamıştı. Çünkü onlar Tanrı'nın halkıydı. Kutsal yasa onlara verilmişti. Peygamberlik sözleri onlara emanet edilmişti. Sünnet, kurban, yasa, sunaklar, tapınaklar, şey Musa zamanında buluşma çadırı, sonra Süleyman, Davut oğlu Süleyman aracılığıyla tapınak inşaatı, tapınağın göksel tapınakla birebir aynısı olması için dikkatli ve titiz bir şekilde yapılması, keruvlar, ahit sandıkları, hepsi ama hepsi Tanrı'nın kutsallığına, Tanrı'nın görkemine, ta- kahinlik sistemleri, Leviller soyu, Levillerdeki yasalar, yasanın tekrarları, uyulması gereken kurallar, Şabat günleri, sünnet günleri, fısıh bayramları, arınma bayramları, anma bayramları, hepsi ama hepsi Tanrı'nın varlığının, Tanrı'nın kutsallığının, Tanrı'nın kutsal ve diri oluşunun bilinmesi ve anlaşılması, daha doğrusu Tanrı'nın anlaşılması, bilinmesi ve onun yolunda doğrulukla yürüyebilmesi için Yahudilere emanet edilmişti. Kimdi bu Yahudiler? Kimdi? Yani bir aslında Musa zamanında Firavun'un ordusundan çıkartılan, hatta daha eskiye gidersek İbrahim, İshak ve Yakup soyuna gidersek, Yakup Değil mi? Yani oğlu Yakup oğlu Yusuf, on iki oğlundan biriydi Yusuf ve Yusuf işte satılıyor, atılıyor, gönderiliyor. Daha sonra babası Yakup ve akrabaları yetmiş kişi Mısır'a göçüyorlar. dört yüz dört yüz elli yıl boyunca Mısır'da çoğalıyorlar. Sırf altı yüz bin yetişkin erkek haline geliyorlar. Yaklaşık bir buçuk iki milyon insan olduğu söyleniyor kadınlarla ve çocuklarla birlikte. Ya o dönem, o dönem için çok büyük bir sayı olan bir buçuk iki milyon yaklaşık insanla Mısır'dan, kölelikten çıkıyorlar ve vaat edilen topraklara, bugünkü Orta Doğu denilen topraklara doğru hareket ediyorlar. Ama birçoklarının cesetleri niye çölde serildi? on bir günlük yolu niçin kırk yılda tamamladılar? İmansızlıktan ötürü. Aynı şekilde Musa da defalarca kızdı. Bu halk boynu kalın bir halk. Ben bu işten bıktım, yoruldum. Biraz Hakanca konuşuyorum. Benim üzerimdeki ruhtan keşke başkalarına da versen de yükü paylaşsalar diye de sızlandı. Kolay değildi çöllerde yüz binlerce insana hükmetmek, idare etmek. Ve Rab'le buluşan ve konuşan sadece de Musa'ydı buluşma çadırında. O yüzden tüm bunlar Yahudilere verildi. Köle olan, Firavun'un altında ezilen, çamur üreten, kırbaç yiyen, harç yapan, yapı yapan, inşaat yapan, yani Mısırlı olmayan, Mısırlar tarafından köle, İbranilere köle, köle halk deniyordu. Cahil halk deniyordu. Ama Tanrı köle gibi olan Mısırların cahil dediği işte cahil değillerdi. Akıllı inşaatçılardı, ustalardı. Bu çiftçi, bu hayvancı, bu inşaatçı adamları Tanrı kulu İbrahim'e, kulu İshak'a ve özellikle kulu Yakup'a verdiği sözü hatırlayarak kulu Musa aracılığıyla yüzlerce yıl sonra kölelik boynundan çıkartıp götürmek istedi. Ama o zaman da az önce belirttiğim gibi tıpkı İsa'nın Kudüs'e girerken ağladığı gibi, konumuz o ya, Tanrı ağlar mı? Defalarca çölde bence Tanrı'yı üzdüler, kederlendirdiler ve ağlattılar. Musa bile vaat edilen topraklara kayaya iki kere vurdu işte ki o kaya Mesih'ti. Su çıksın diye vurduğunda, iki kere vurduğunda vaat edilen toprağa tepeden baktırıldı, giremedi, halkı götüremedi. Musa yüz yirmi yaşında öldükten sonra Yeşu halkı vaat edilen topraklara Yeşu'ya soktular. Yani demek istediğim şu, Tanrı'yı her zaman kederlendirdik. Nuh zamanında yeryüzünü Tanrı vurduğunda, vurduğunda değil mi? Ne diyor? Çok ilginçtir. Nadim oldum insanlığı yarattığıma diyor. Yani Türkçesi pişman oldum diyor. Her, belki biz diyecek ki Tanrı bilmiyor mu ileriyi geri? Tabii ki biliyor ama insanoğlu yarını bilmiyor. Bize özgür irade verdi, seçim hakkı verdi. Çünkü kendi benzeyişinde, kendi suretinde bizi yarattı çünkü Tanrı. Bu yüzden konumuzla ilgili devam edersek konuşmaya değerli kardeşlerim, Tanrı ağlar mı? Bence ağlar.
Bir önceki programlarımızda ne dedik? Kutsal ruhu kederlendirmeyin. Kutsal ruhun kim olduğundan bahsettik. Rabbin ta kendisi olduğundan bahsettik. Çünkü Rab ruhtur. Rabbin ruhu neredeyse orada özgürlük vardır der kutsal yazılar. Eğer Rab ruhsa, kutsalsa ve kutsal ruh Tanrı'nın ta kendisi ve kutsal ruh kederlenebiliyorsa, kutsal ruh üzülebiliyorsa, kutsal ruha yalan söylenebiliyorsa, Hananya Safira örneğinde olduğu gibi, yani Tanrı'yı inciltebiliyoruz. Bu yüzden İsa Kudüs'e girerken ağladı. Neden ağladı? Çünkü ölü olduklarını gördü. Neden ağladı? Çünkü tövbe etmediklerini gördü. Neden ağladı? İsa'ya ve Mesih'e ve kurtarıcıyı belki hoş karşıladılar Kudüs'e girerken. Ne dediler? Rabbin adıyla gelene övgüler olsun. Beklenen krallığına şükürler olsun. Hozanna, Rabbin adıyla gelene Hozanna. Hurma dalları sallıyorlardı. Haleluya. İsa bir sıpaya binmişti. İşte Zekeriya dokuzuncu bölümden hikaye değil mi? dokuz dokuzdan ne diyordu? İşte kralın alçak gönüllü, adil kurtarıcın bak bir sıpaya binmiş sana doğru geliyor. Peygamberlik de gerçekleşiyordu. beş yüz yıl sonraki peygamberlik de gerçekleşiyordu İsa'dan önce. Her şey yerindeydi. Ha, haleluya, hamdolsun, hozanna, Rabbin adıyla gelip Ferisler kızıyordu. Ama ondan sonra İsa Kudüs'e geldiğinde kenti görünce ağladı. Neden? Hatırlayın, İsa ilk görevine hizmet etmeye başladığında nereye gitti? Nereye gitti kardeşim? Tapınağa gitti. Tapınağa gittiğinde, aa bravo size, ne güzel şabat kutluyorsunuz, ne güzel kurbanları kesiyorsunuz. Bak bir yaşında koç, lekesiz, temiz, sağlıklı, güzel sunular veriyorsunuz. Ne güzel dualar ediyorsunuz, ne güzel oruçlar tutuyorsunuz. Rabbi onurlandırıyorsunuz. Sadece ağzınızda değil, tüm yüreğiniz, tüm aklınız, tüm canınızla buyrukta olduğu gibi Rabbi övüyorsunuz dedi İsa Mesih. Hayır, kamçı yaptı. Tüccarların, para bozanların, kurban satanların, kuş satanların, işte sünnet yapmaya geliyorlar ya, kumru kurban ediyorlar ya, sekiz günlük erkek çocuğuna hepsinin tezgahlarını dağıttı ve dedi ki babamın evine dua evi denecek ama siz burayı haydut inine çevirdiniz dedi. Şimdi burada amacımız üzüm yemek, bağcı dövmek değil. Yahudiler tukaka, diğer herkes harika. Hayır, insanoğlu bozuktur. Bugün aynı şey, eğri oturalım doğru konuşalım, bizleri de bağlıyor. Bizim belki tezgahlarımız, sunak tezgahlarımız, para bozan tezgahlarımız, kurban satan yerlerimiz yok belki ama yüreğimizde başka günahlar, başka sıkıntılar, Tanrı'yı ağlatan başka problemlerimiz var değerli kardeşlerim. O yüzden bugün buradaki ayette dediğimiz gibi Tanrı ağlar mı ki ağladı? Lazar'da, Kudüs'e girerken, Matta'ya göre, Luka'ya göre, Yuhanna'ya göre ölüme, günaha, insanlığın kaybolmuşluğuna, insanlığın itaatsizliğine, insanlığın imansızlığına İsa defalarca demedi mi? Ey imansız, vefasız kuşak! Daha sen ne kadar katlanacağım? Kaç kez katlanacağım? Kaç kez?
Yani Hakanca, kendimce, kendi imanıma göre düşündüğümde ya da kutsal yazılara baktığımda her zaman, her zaman derim ki her vaazı ilk önce kendime vermeye, kendime öğretmeye çalışıyorum. Ya düşünüyorum, diyorum ki böyle mükemmel bir İsa, böyle kutsal mübarek bir İsa, göklerden tahtını bırakmış, yüceliğinden soyunmuş, insan biçimi almış gelmiş bir İsa, Tanrı oğlu, aracılığıyla her şeyin yaratıldığı İsa, bize şekil veren, can veren, ruh veren, beden veren, topraktan bizi yaratan, evreni ve dünyayı ve yıldızı yaratan Tanrı geliyor. Bir de bu kadar insanlığın, bu kadar günahkar insan aşağılanmasına, itaatsizliğine, imansızlığına, bunca mucizeler ve harikalar yaptığı halde, bunca harika, merhametli, sevgi dolu işler yaptığı halde, açı fakiri yetimi doyurduğu halde, körün topalın gözünü açtığı halde, ölüleri dirilttiği halde hala ama hala inanmıyorlar, hala dışlıyorlar, hala onun ruhunu, yüreğini kederlendirip kırıyorlar. Ya bu yapılır mı? Bugün karar vermeliyiz. Niçin ağladı Tanrı? Acaba İsa bugün bizi baktığında Kudüs'e baktığı gibi ağlıyor mu yüreğinde, kederleniyor mu? Üzülüyor mu? Ayetler çok açık. O yüzden nereye de olduğumuzu, kime baktığımızı, kime kulluk ettiğimizi, bize İsa baktığında eylemlerimiz, söylemlerimiz, yaşantımız, gizli hayatımızdaki yaşantımıza insanların gözünde değil, gizli hayatımızdaki yaşantımızda telefonla, internet, nereye girdiğimiz, nereye çıktığımız, neyi konuştuğumuz, düşüncelerimizde ne kadar pak, kutsal, Rab korkusu, Rab sevgisiyle yaşayan kişiler olarak nasıl yaşadığımıza bakıyor muyuz? İsa bize baktığında ağlıyor mu? İsa bize baktığında seviniyor mu? İsa bize baktığında kırbaç eline alıp gelmek mi ister? İsa bize kucağını açmış sarılarak oğlumsun, kızımsın diyerek mi gelmek ister? Kimseyi yargılamıyorum. Kimseye karşı bir yargıçlık asla getirmiyorum. Ben kendi gözümdeki merteği çıkartayım, başkasının çöpüne bakarız. Onu Rab baksın. Ama önemli olan şey şu. Biz Tanrı'nın ruhunu ağlatıyor muyuz? Tanrı'nın kendisini kederlendiriyor muyuz kardeşim? Sevgili dostlarım, dediğim gibi Tanrı ağlar mı demeyin. Tanrı bizi kendi benzeyişinde, kendi suretinde yarattı. Tanrı, Tanrı ruhu kederlenir, üzülür, incilir, sevinir, bayram eder, hoplar. Çocuklarıyla sevinir. Bir babadır o. Bizi kucağına alır, bizimle birlikte mutlu olur. O yüzden bugün dikkat edelim. Bu sözlere bakarak Yahudilerin İsrailoğullarının yaptığı hataların birçokları gibi, tabii çok sağlam imanları da vardı. Birçok yaptığı hataları yapmayalım. Tarih boyunca kilisenin yaptığı bazı hatalar vardı. Ne yazık ki bunları yapmayalım. Bunlardan ders çıkartarak, tövbe ederek, sevinçle, Mesih'i üzmeden, Rabbimizi ağlatmadan devam etmeye çalışalım. Bir programımızın daha sonuna geldik. Rab hepinizi bol bol bereketlesin. Mesih'in lütfu, Mesih'in sevgisi üzerinizde olsun. Rabbin sevinci üzerinizde olsun. Sevinen, bizimle mutlu olan bir Tanrı ile birlikte olmaya çalışalım. Esen kalın, hoşça kalın. Bir sonraki programda görüşünceye dek Mesih İsa'da kalın. Amin.